Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şehir içinde tavuk bakmak artıları ve eksileri hakkında konuşacağız. Buyurun. Zeynep. Şöyle dışarıdan biraz kapalı bahçemiz. Girdikten sonra böyle kapatıyoruz. Ki civcivler kaçmasın. Çünkü özellikle şu gördüğünüz şu anda gübre yemeye çalışan beyaz civcivler gerçekten bayağı bir yaramazlar. Şöyle geçelim. Ee, bu sırada şurada e, tavuklarımıza bir tavuklarımıza değil, ördeklerimize bir havuz yapıyoruz. O yüzden biraz ortalık dağınık, kusura bakmayın. Burada civcivlerimiz var. Ben yokken onları salmıyorum çünkü büyük civcivler, e, piliçler onları dövebiliyor. O yüzden çok fazla salmamaya çalışıyorum. Daha çok ufak alanlarda tutuyorum. Daha düzgün bir sistem daha yapamadım. Çünkü bir anda geldiler. Tam çiftlikten, e, kuzenimin çiftliğinden geldiler. Tam da kurban zamanı olduğu için çalışıyordum bayağı yoğun. Günde on iki, on üç, on dört, on beş, on altı saat falan. O yüzden çok fazla burayla ilgilenemedim. Daha düzgün bir kümes sistemi ileride yapacağım. Ondan sonra buradaki, burada en büyük ailemiz var. Bu da buradan gelen tavuğumuz. Şöyle gösterelim içeriği. on tane civciviyle siyah böyle güzel bir köy tavuğumuz var. Gördüğünüz gibi efsane çok güzel civcivleri var. Kapatalım kaçmasınlar. Çünkü çok yaramazlar, sağa sola kaçıyorlar, sonra ağlıyorlar. Bir de yaptığım bir hata, kümesleri çok ufak yaptığım için içeriye girerken bayağı bir sıkıntı yaşıyorum. Burada diğer annemiz var. Bunu da çekelim. Burada bunun da beş tane yavrusu var. Bu civcivler bir tık daha diğerlerinden sanırım bir hafta olacak şekilde daha büyük olabilir. Burada beş tane civciv var. Şöyle beraber totalde on beş tane ufak civciv, dört tane de büyük civcivimiz var. Kapatalım. Burada bıldırcınlarımız var. Bıldırcınlarımız bayağı büyüdüler. Şöyle çekebilirsin. Birçoğu yumurtaya geldi. Geldi gelecek diyebilirim. Hatta şurada iki yumurta var. Hemen gireyim alayım mı onları? Gireyim bir alayım isterseniz, hem de yumurta toplama videosu olsun. Allah'ım. Buraları olmadı keseriz. Gerçekten gördüğünüz gibi yani iki yumurta için kümeste bu kadar uğraştırıyorlar. Bakayım şunların altında var mı? Şurada çok fazla yapıyorlar yumurta. İşte yokmuş.
E, günden güne değişiyor biraz. Galiba sıcaklar başladığı için de kimi zaman dört beş yumurta, kimi zaman iki üç yumurta. Biraz düzensiz yani. Biraz havalar ısındığı için de olabilir tabii. Şöyle geçelim. Burada ispençlerimizin kümesi var. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdilik ispençlerimiz biraz dışarıda. Şöyle çekelim onları da. Diğer eşleri de içeride şurada yatıyor. Tavuklarımız burada. Tavuklar kocaman oldu. Şu yumurtaları şuraya bırakayım.
Ördekler.
Evet, ördek. Ama yumuşacık. Yani şehir içinde tavuk bakmak bir yere kadar okey olabilir ama ördek bakmak gerçekten çok zor. Gördüğünüz gibi çok fazla gürültü yapıyorlar. Daha bu kadarken geldiler. Ve yani beni takip ediyorlardı. Annesi sanıyorlardı. Kucağıma geliyorlardı. Ama artık büyüdükçe iyicene yabanileştiler. Ve kucağa gelmeyi falan hiç sevmiyorlar. Ve her şeyden dertleniyorlar ve çok fazla konuşuyorlar ve bağırıyorlar. Yani büyük kümese girelim. Burayı hep yeşillendirmiştim ama ne kadar yeşillendirsem de birkaç kere o özellikle köy tavuklarının civcivleri saldığım zaman iki günde haşet ettiler. Maalesef. Ben şunu açayım. Şöyle şehirde tavuk bakmanın tabii ki de artıları ve eksileri var. Yani artıları t- bir hayvanla ilgilenmek, özellikle tavuk, güvercin bu tarz şeyleri seviyorsanız çok keyifli oluyor. Ama aynı zamanda da gerçekten çok fazla bir işi var. Sadece yemini koy önüne, sadece suyunu koy olmuyor. Ee, Bazı dertleri var. Özellikle bu kadar apartmanın çevresinde bir yerde bakıyorsanız hani burada ev var, burada ev var. Burası benim evim, karşıda ev var, etrafta ev var. Ee, O yüzden e, belli sıkıntılar yaratabiliyor. Bunun birinci sıkıntısı kesinlikle ses. Ses de şöyle horoz sesi. Sabahın beş buçuğunda başlıyorlar. Yani ilk başta hediye geldiği zaman dört tane horoz vardı. <clears throat> Bunun en büyük sıkıntısı şu. iki üç horoz olduğu zaman durmadan birbirlerinin sesinin üstüne çıkmaya çalışıyorlar ve durmadan ötüyorlar. Ee, Bir kere saydım, sabah beş buçukta falan yirmi saniyede bir, bir saat boyunca öttüler ve gerçekten yani ben rahatsız olmasam da insanların rahatsız olduğunu bilmek Biraz insanın canını sıkıyor, bir şikayet gelecek mi, bir sıkıntı olacak mı diye. Sonra zaten diğer horozları gönderdik, yerine bir tane tavuk aldık. Şu anda ses düzeyi çok daha azaldı. Ama gene de insanların rahatsız edici bir şey olabiliyor ve ne yaparsanız yapın susturamıyorsunuz. Yani ben şeyle kapatmayı denedim, hani şişik girmesin, o olsun bu olsun diye denedim ama hiçbir şekilde ses azalmıyor. Buna biraz dikkat etmeniz lazım. Ama çevredeki insanlar genelde eski komşularımız olduğu için ve önceden de horoz gibi hayvanlara alışık, ol-, alışık oldukları için çok fazla dert etmediklerini söylediler. Yani iki ay oldu neredeyse, herhangi bir şikayet almadım. İkinci en büyük olaysa konu, yani şey koku. Koku da şöyle, siz ne kadar temizlik yaparsanız yapın bir koku var ve hava ısındıkça o koku daha çok yayılıyor. Benim apartmanım direkt şurada birinci katta. Balkona mesela direkt bir koku geliyor. Ama karşı tarafa veyahut da yan tarafa o kadar gittiğini sanmıyorum. Bunun için düzenli temizlik yapmaya çalışıyorum. Çam talaşı kullan dediler. Onu da kullandım ama ister istemez bir koku oluyor. Ki ben tavuklarımı genelde sabah altı yedi gibi, sekizde en geç, dokuzda en geç. Hani açıyorum ve bütün gün dışarıda oluyorlar. O yüzden genelde dışkılarını toprağa yapıyorlar. Ve iki günde bir toprağı suluyorum. Hatta bu sıcaklarda her gün sulamaya çalışıyorum. Suluyorum, biraz çapa yapıyorum ki toprak, topraktaki dışkı birbiriyle karışsın, o koku azalsın diye. Ama gene de etkisi olmuyor. Yan taraflara nane ektim, yediler. Yani biberiye ektim olmadı, yasemin ektim. Yani bir etkisi olmadı. Kokunun da maalesef bir çözüm yok. Eğer sizin kullandığınız bir çözüm varsa söylerseniz sevinirim. Diğer bir eksi olarak da şimdi çalışmaya da başlayacağım. Biraz sıkıntı oluyor. Yani sabah sadece işte yemini koy, suyunu koy, git. Gel akşam yumurtaları topla, yemini suyunu kontrol et, yat olmuyor. Biraz hayvanları kontrol etmek lazım. Bu kurban döneminde çalıştığım için çok fazla bakamadım, sadece ilgilenemedim. Mesela çok fazla hastalık oldu. Bu da ayrı bir belki de video konusu. Kuş pazarından tavuk almak pişmanlıktır. Lohman Brown almak pişmanlıktır. Bunlarla alakalı da ileride belki video çekerim. Çünkü Lohman Brown'lar özellikle tavuk, e, yumurta tavukları çok fazla hastalanabiliyorlar. Çok narin olabiliyorlar. Ve belki de o aldığım, en son aldığım mavici dediğim ama kimileri de tavuk, onlar köy tavuğu dediler. Artık ileride öğreneceğiz. Çok da büyük problem değil ama yani ondan bulaşmış olabileceğini düşünüyorum. Hiç birbiriyle temas ettirmedim ama gerçekten bir dönem hepsi hastaydı. Şu an biraz daha düzeldiler. üç dört tanesini depoya götürdüm. Ayrı bir yerde tamamen izole şekilde ilaç verdim. Çünkü hep antibiyotik de kullanmak istemiyorum ama gerçekten bir şey olsun da istemiyorum. Diğerlerini biraz daha sirke, sarımsak, yoğurtla biraz daha azalttım ama hala bazılarında biraz kırgınlıklar var. Tamamen geçmedi. Belki de bu yüzden az yumurta alıyor da olabilirim. Tabii sıcaklığın etkisi var artık. otuz dereceye çıktı havalar. Ama dediğim gibi yani bu biraz da izlemek, gün içinde bakmak, hastalıkları var mı, hareketlerinde bir sıkıntı var mı, solunumlarında bir sıkıntı var mı diye görmek gerekiyor.
Suluklarını düşürebiliyorlar, toprakla çok pisletiyorlar, sulukları şey kalmıyor, su kalmıyor suluklarında falan. O yüzden biraz daha fazla emek gerekiyor bu konuda. Ama tabii ki siz bu emeği ayırabilecek vaktiniz varsa, yeriniz buna müsaitse, komşularınız iyiyse bu çok önemli yani. Çünkü tek bir komşu olsa şimdiden yani şikayet edebilirdi. Eğer bu konularda karşılayabiliyorsanız bence bakmak çok keyifli. Çünkü bu yumurtanın değeri gerçekten benim için paha biçilemez gibi bir şey. Çok keyif veren bir şey. Sabah yumurta toplamak, üç dört tane yumurtanın olması, onları sonrasında yemek veyahut da arkadaşlara dağıtmak keyifli oluyor en azından. Böyle ufak bir video çekmek istedim çünkü e, civcivleri de tanıtmamıştım. Hem de onları göstermek istedim. Ö- göstermek istedim. Ördeklerin son halini göstermek istedim. Artık yani uçtu uçacaklar. Korkuyorum, acaba kapatsam mı, bir şey mi yapsam diye düşünüyorum. Acaba uçup giderler mi diye. Emin değilim yani. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.